Asım kel bu yan abini güzel bir tüverelim ha. Hmm, o o gül yan niye kirmi ya buraya Asım? Ha, abi peyvuk ihtimal koloni yanlış yere koydu ya. Ya ne alakası var adam küvede uzun yapmış keseceğim onu ya. Bak böyle zamanlarda üstün zekanı kullanacaksın ama sen de çok nadir rastlanan bir şey Asım bak şimdi. Bak göremezsin Abini izle. Çıraklı o alemde ustalı o bende öğreneceksin. Abi vallahi senin zekan burada israf oldu ya. İskefiyeli bilim adamları dururken gitti de zekiyle İsviçreli bilim Abi silikon da pasaya mı yapar Bakayım şimdi su tutacak mı? Oh ne daha güzel aga. Asım. Kuyaya mı kafana külak sabi küvetin teli o kalde bu yandala. Ana nereye koyacağım onu? <laughs> Lan ne yaptık oğlum? Abi çekil kenara bak sen de telmiyeyim. Ba hiltice asım derler. Bak şimdi tel'i açacağım ona. <laughs> lan niye titresin? Telefon çaldı da. Oğlum alt katı telersin bak dikkat et. Hiç sıkıntı yok. Alt lan pipa pipalandısı olmayacak. Oraya kadar inmiyorum ayarlayalım onu abi. İnşallah. Sıkıntı yok. Hmm. Bakaim, şimdi oturacak. Aha. Ula sıfırını böyle yapamaz. Ben sadiyeyim ağzım. E, Yapayırık Alem senden çıraklı o benden ustalığı öğrenecek. <laughs>